Tamam, benim evliliğim çok güzel, tamam mı? Ama bu parfümün, bu yağların, bu kokuların da etkisi olduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü gerçekten bu kokuları kullandıktan sonra Mete bana karşı çok daha fazla değişti. Aşırı derecede kıskançlığa bindi, aşırı derecede bağlandı. Gün içinde sürekli geliyor, kokluyor, gidiyor beni, kokluyor, gidiyor. Aslında bana aşık olduğunu düşünüyor ama bence kokuma aşık o. <laughs> Kızlar bak, bu kokuyu kullanın, kokunuzla karşı tarafı kendinize aşık. Giden sevgiliyi geri getiren o koku. Hatta bir takipçim vardı, anlatsam mı bilmiyorum. Daha önce anlatmıştım zaten. Nişan atıyor, nişan attıktan sonra bu ürünlere başlıyor. Nişan attığı çocukla bir görüşme ayarlıyor, tamam mı? Buluşuyorlar. Bana diyor ki ben bu kokuları kullandıktan sonra işte görüşmeye gittim. Gerçekten görüşmeden sonra çocuk ona yazmış ki <laughs> nişan attığı çocuk var ya, yazmış ki hemen düğün tarihimizi ayarlayalım falan filan. Ben bile şok oldum. Gerçekten inanılmaz mucizevi şeyler oluyor hayatınızda bu kokuları kullandıktan sonra. İçinde ne var bilmiyorum ama sihirli bir koku.